Dünyaca ünlü büyük bir Alman firmasının sistemlerini iyileştirmek amacıyla başlattığı proje kapsamında mevcut Cisco A S A firewall'larının üzerinde yer alan I P bazlı iki bine yakın kuralın sadeleştirilip domain gruplarıyla entegre edilip domain gruplarına göre kurallaştırılmasıyla ilgili bir proje başlatıldı. Bu proje kapsamında e, alınan ürünler Cisco Firepower bin yüz elli modeliydi. E, ve ayrıca Cisco I S E ile e, Radius entegrasyonu yapılması planlanıyordu. Ellerinde mevcut olan Cisco Catalyst dokuz bin serisi switchleri de bu entegrasyona dahil ettiler. Biz burada müşterimizin yaşadığı kendi yönetimleri de olmayan domain altyapısını bir şekilde bypass ederek domain gruplarını baz alan sistemi oturtmak için bir planlama yaptık. Bu da Cisco'nun P X Grid ve Security Group Tag özelliklerini bu ürünler arasında entegre ederek sağlayabildik. Yaşadığımız sorunlar şuydu: Domain controller yönetimi Türkiye ofisinde olmadığı için global I T'nin yapmalarına izin vermediği bir sürü operasyon vardı. Yetkileri dışında olduğu için. Bu durumu ortadan kaldırabilmek için, yani daha doğrusu Firepower'la Active Directory'ye entegre etmemiz bu topoloji için gerekli olduğundan bir agent kurulumu ihtiyacımız ortaya çıkmıştı. Ancak domain controller'a herhangi bir agent kurulamayacağı için bunu biz Security Group Tagging ile çözdük. Bu Security Group Tagging özelliğini de hem Firepower hem I S E üzerinde aktive ettik ve bunların birbirleriyle bu bilgileri aktarabilmesini sağlamak için de P X Grid entegrasyonunu kullandık. Cisco I S E'ın Radius entegrasyonuyla, Cisco switchlerle I S E'ın Radius entegrasyonunu sağlayıp I S E'ın Active Directory'den çektiği gruplarla switchlerde V LAN ataması, Dynamic V LAN Assignment özelliğini bir araya getirip hangi gruptaysa kullanıcı ilgili V LAN'dan I P almasını sağlayıp o V LAN'a assign edilirken de bir grup tag ile işaretlenmesini bir authorization policy altında bir araya getirdik. Yani kullanıcı ağa dahil olmak için I S E'a geldiği zaman V LAN I D'sini alıp bir de üzerine grup tagini alarak ağa dahil olabiliyordu. Bu bilgiyi, tagı, bu grup tagını Firepower'la da paylaşabildiği için I S E, kullanıcı hangi I P'yi alırsa alsın, hangi V LAN'da olursa olsun her zaman üzerinde o ilgili tag yer alacak. Ve kuralları oluştururken Firepower üzerinde bu grup taglarına göre kategorize ederek daha önce A S A üzerinde yapmış oldukları I P adreslerine göre kural yazma, dinamik değişen F Q D N'lerin I P adreslerini ayrı ayrı açık, açıp bunlara göre tonlarca kural yazmak yerine hangi gruptaysa şu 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 erişimleri sağlayabilsin şeklinde daha özet kural setleri haline getirebildik. Bunun sayesinde A S A üzerinde yer alan iki bine yakın kuralı yaklaşık yedi yüzlere kadar düşürebildik. Bunun dışında I T'ye operasyonel olarak çok fazla yük bindiren, kullanıcıların farklı zamanlarda farklı net, farklı networklerden aldıkları I P adreslerinden dolayı A S A üzerindeki statik kuralların I T tarafından sürekli değiştirilmesi ihtiyacını da ortadan kaldırmış olduk. Çünkü kullanıcılar hangi network'ten dahil olursa olsun I S E üzerindeki domain grubu entegrasyonu ve security group tagging özelliğiyle devamlı bir I D ile, hani unique bir I D ile trafiklerini ağ üzerinde e, dolaştırıyorlar. E, dolayısıyla Firepower'da bu trafiği I D olarak ayırıp rule seti, firewall üzerindeki rule seti daha özet bir hale getirmiş olduk.